Herkese merhaba. Kaptanın Analiz Defteri isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Beni Twitter adresimden takip edebilir, varsa sorularınız yöneltebilirsiniz. İlk önce S P K'nın yayınlamamızı istediği yasal uyarı ile başlayalım. Burada yapacağım analizler kesinlikle al, sat, tut ve yatırım tavsiyesi değildir. Bu video eğitim amaçlı olarak hazırlanmıştır. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün sizlerle Art Bilişim Teknolojileri ve Türkiye İlaç Serum hisselerinin teknik analizini yapacağız ve birazcık da aracı kurum dağılımından bahsetmek istiyorum. A R D yazılım ile başlayalım. Hissenin ilk önce önemli destek ve direnç noktalarını belirleyelim. Hisse halka arz olduktan sonra özellikle şu yükseliş trendinde şu ikili kanalın içerisinde fiyatlamış ve bu kanalın üzerine de çıkmış. Şu anda da hisse tekrar bu kanalı kırarak şu üst kanala geçmiş. Bu üst kanalın üstteki direnç noktasının değeri dokuz lira yirmi altı kuruş. Kanalın alttaki destek noktasının değeri ise yedi lira on yedi kuruştan geçiyor. Eğer hisse bu kanalı kırar tekrar şu alt kanala gelecek olur ise alt kanalın alttaki destek noktasının değeri beş lira altmış kuruş. Ben hissenin şu anda fiyat olarak buralara gelmesini beklemiyorum. Hisseye Bollinger Bandı indikatörünü uyguladığımızda Bollinger üst bandının değeri yedi lira seksen sekiz kuruş, Bollinger alt bandının değeri ise beş lira doksan bir kuruş, Bollinger orta bandının değeri altı lira seksen dokuz kuruştan geçiyor. Şu anda hisse fiyat olarak Bollinger üst bandı ile orta bandı arasında fiyatladığını söyleyebilirim. Hissenin günlük ortalamalarına baktığımızda ise yirmi günlük kırmızı renkli ortalamasının değeri yedi lira sıfır iki kuruş, elli günlük turuncu renkli ortalamasının değeri ise altı lira altmış beş kuruş, yüz günlük turkuaz renkli ortalamasının değeri altı lira otuz yedi kuruş, iki yüz günlük mavi renkli ortalamasının değeri ise altı lira yirmi sekiz kuruş. Şu anda hisse fiyat olarak gördüğünüz gibi şu bütün ortalamaların üzerinde fiyatladığını söyleyebilirim. Bu hisse için olumlu. Bir diğer günlük ortalamalarla ilgili önemli bir nokta ise şu elli günlük ortalama iki yüz günlük ortalamayı yukarı yönlü kesmiş. Yani biz buna Golden Cross diyoruz. Hissede Golden Cross oluştuğu için bu yükseliş için bir sinyal olduğu anlamını çıkarabiliriz. Şimdi birazcık hissenin hacminden bahsetmek istiyorum. Hisse özellikle şöyle fitil bıraktığı dönemlerde hacminin arttığını buradaki mum boylarından görmektesiniz. Son dönemde hissenin şu düşüşlü çıkışlı bir grafik çizdiği dönemde de hacmin neredeyse ortalama seviyede izlemiş. R S I indikatörüne baktığımızda bizim otuz yetmiş bölgesi dediğimiz normal bölgenin içerisine girmiş. Şu anda yataya bağlamış durumda. M A C D indikatörüne baktığımızda ise bizim nötr bölge dediğimiz sıfır bölgenin üzerinde, yani al bölgesinde mavi turuncu yukarı yönlü kesmiş olsa da yataya bağlamış. Yani burada da hissenin fiyatında bir yatay durum olduğunu söyleyebilirim. Eğer bu üçlüyü yorumlayacak olursam hacmi normal, R S I'yi yataya bağlamış, M A C D'si de yataya bağlamış. Yani hissenin fiyatının bir süre yatay gitmesini bekleyebiliriz. Eğer benim bu hisseden beklentimi soracak olursanız hissenin fiyatının bir süre daha yatay gidip şuradaki destek noktasına geldikten sonra sert bir şekilde yönünü yukarı çevirerek kanalın üstteki direnç noktası yeni zirve noktalarına gitmesini bekliyorum ve buradaki üstteki direnç noktasından tekrar tepki görerek küçük bir düzeltme yaparak güç toplayarak hissenin değerinin yeni bir zirve noktalarını görmesini beklemekteyim. Neden böyle bir beklenti içerisinde olduğumu soracak olursanız Art Bilişim Teknolojileri şirketinin bilanço dönemlerine baktığımda özellikle ikinci ve dördüncü çeyrekteki bilançolarındaki satış ve karlılık oranlarının arttığını söyleyebilirim. Endeksteki yükselişinde devam etmesini beklediğim için bu hissenin uzun vadede yeni zirve noktalarına gitmesini bekliyorum. Ama Art Bilişim Teknolojileri giderken biraz yavaş gidebilir. Bunun sebebi de halka açıklık oranının yüksek olmasına bağlıyorum. Şimdi hissenin bir yirmi sekiz Ekim tarihleri arasındaki aracı kurum dağılımından bahsedelim. İlk beş aracı kurum dört buçuk milyon lot alırken ilk beş aracı kurum beş nokta üç milyon lot satış işlemi gerçekleştirmiş. Yani hisseden yaklaşık sekiz yüz bin lotluk para çıkışı olduğunu söyleyebilirim. Satıcıların maliyeti altı lira elli kuruştan gerçekleşirken alıcıların maliyeti altı lira otuz dört kuruştan gerçekleşmiş. Alan ilk beş aracı kurum Ziraat, Bank of America, Halk, Ak, Vakıf Yatırım iken satan ilk beş aracı kurum İş, Garanti, Gedik, Global ve Philip Yatırım tarafından gerçekleştirilmiş. Bizim diğerleri dediğimiz küçük yatırımcı hissenin bu yükseliş döneminde sekiz yüz bin lotluk bir para girişi yaptığını söyleyebilirim. Bir diğer önemli nokta ise Bank of America bu hisseyi yaklaşık bir nokta üç milyon lot almış. Türkiye İlaç Serum şirketi ile devam edelim. Hisse uzunca bir süredir şu kanalın içerisinde fiyatlamakta. Bu kanalın alttaki destek noktasının değeri on lira kırk iki kuruş. Eğer hisse bu kanalı kırar altına inecek olur ise altta defalarca tepki verdiği destek noktasının değeri sekiz lira on yedi kuruştan geçiyor. Hissenin üstteki ilk direnç noktasının değeri ise on üç lira on dokuz kuruş. Eğer hisse burayı kırar ise şurada çizmiş olduğum şu büyük kanalın içerisine girecek ve şu ilk düşüş trendini kırmış olacak. Eğer hisse burayı kırar, yönünü yukarı yönlü çevirecek olursa ara direnç noktasının değeri on altı lira yirmi kuruştan geçiyor. Eğer hisse burayı da kırar ise üstteki direnç noktasının değeri yirmi bir lira yirmi yedi kuruş. Hisseye Bollinger Bandı indikatörünü uyguladığımızda Bollinger üst bandının değeri on iki lira altmış dört kuruş. Bollinger alt bandının değeri ise on lira sıfır altı kuruş. Bollinger orta bandının değeri on bir lira otuz beş kuruştan geçiyor. Hisse fiyat olarak Bollinger üst bandında fiyatladığını söyleyebilirim. Hissenin günlük ortalamalarına baktığımızda ise yirmi günlük ortalaması kırmızı renkli on bir lira elli dokuz kuruş, elli günlük turuncu renkli ortalamasının değeri on bir lira on beş kuruş, yüz günlük turkuaz renkli ortalamasının değeri on lira yetmiş kuruş, iki yüz günlük mavi renkli ortalamasının değeri ise on lira seksen altı kuruş. Şu anda hisse fiyat olarak tüm bu ortalamaların üzerinde fiyatladığını söyleyebilirim. Bu hisse için de olumlu. Burada da gördüğünüz gibi aynı biraz önce art yazılımda olduğu gibi Golden Cross oluşmuş. Yani elli günlük ortalama iki yüz günlük ortalamayı yukarı yönlü kesmiş. Bu hissede yükselişin sinyali olduğu anlamını çıkarabiliriz. Şimdi birazcık hissenin hacminden bahsedelim. Hisse özellikle son dönemde şu yapmış olduğu yükselişle hacminin bir önceki döneme göre arttığını buradaki mum boylarından söyleyebilirim. R S I indikatörüne baktığımızda ise bizim otuz yetmiş bölgesi dediğimiz normal bölgenin içerisinde şu anki değeri altmış dokuz altmış ama yönünü yukarı yönlü çevirmiş. M A C D indikatörüne baktığımızda ise nötr bölgesinin üzerinde, yani al bölgesinde mavi turuncu yukarı yönlü kesmiş. Bu da hisse için olumlu. Eğer bu üçlüyü yorumlayacak olursam hacmi artmış, R S I'nin yönü yukarı, M A C D'si de yukarı, yani bu hissede yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz. Eğer benim bu hisseden beklentimi soracak olursanız hissenin yükselişinin buradaki indikatörlerden de anlaşılacağı gibi devam etmesi, yani on dört buçuk on beş liralara kadar geldikten sonra tekrar şu üst kanala, yani şu düşüş kanalını kırdığı destek noktasına kadar çekilmesini bekliyorum ve buradan güç toplayarak uzun vadeye yayılarak hissenin yönünü sert bir şekilde yukarıya gitmesini bekliyorum. Neden böyle bir beklenti içerisinde olduğumu soracak olursanız özellikle borsanın arttığı şu iki bin yirmi ikinin son üç aylık döneminde T R İlaç hissesi değerlenmedi. Çünkü halka açıklığı elli nokta kırk iki, yani yüksek, dolaşımdaki pay adedi de seksen bir milyon civarında. Bu tarz hisselerin böyle çok hızlı yukarı yönlü gitmesini beklemeyiz ama buradaki kırılımlarını tamamladığında borsanın da bunu desteklemesiyle birlikte hissenin yukarıdaki üst yeni zirve noktalarına gitmesini bekliyorum. Şimdi hissenin bir yirmi sekiz Ekim tarihleri arasındaki aracı kurum dağılımına bakalım. İlk beş aracı kurum yaklaşık üç milyon yetmiş altı bin lot alış işlemi gerçekleştirirken ilk beş aracı kurum üç milyon yedi yüz elli dört bin lot satış işlemi gerçekleştirmiş. Yani hisseden yaklaşık altı yüz seksen bin lotluk bir para çıkışı olduğunu söyleyebilirim. Satıcıların maliyeti on bir lira otuz iki kuruştan gerçekleşirken alıcıların maliyeti on bir lira otuz dört kuruştan gerçekleşmiş. Alan ilk beş aracı kurum Gedik, Bank of America, Vakıf, Yatırım Finansman ve Deniz Yatırım iken satan ilk beş aracı kurum Halk, Info, Garanti, Philip ve Invest A Z tarafından gerçekleştirilmiş. Diğerleri dediğimiz küçük yatırımcı ise hissenin fiyatının yukarı gitmesine rağmen hisseyi satmamış, hissesine sahip çıkmış ve yaklaşık altı yüz bin lot alış işlemi gerçekleştirdiğini buradan söyleyebiliriz. Art Yazılım ve T R İlaç hisselerinin teknik analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyor. Bol kazançlar diliyorum.